Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni aldığımız cennet papağanımızın e, kafesini temizleyeceğiz. Onun videosunu çekmemiştim. Çekerim yakında onu da. Şöyle daha buradan göstereyim. E, yavru yeni yeme düşmüş. Ya bir hafta iki hafta oldu. Yani duruşundan, duruşundan belli yavru oldu. E, erkek <clears throat> cennet papağanımız. Şimdi cennet papağanımızın gördüğünüz üzere kafesi netleştir.
Hı?
Kafesi netleştir. Ha, cennet papağanımızın gördüğünüz üzere e, altı çok pis. Şuradan şöyle görüyorsunuz. Aynasına takılı. Kafes düzeni böyle olmalı bence. Evet. Şöyle olmalı. Suluk, taş, ayna, yemlik, bir tane daha yemlik.
O taş değil.
O büyük ihtimalle, çünkü ben e, küçük suluğa koydum. Çünkü büyük sulukta yemlik çok fazla gelmiyor. Küçük sulukta daha güzel geliyor. Küçük suluk almanızı tavsiye ederim. Ee, cennet papağanımızı şöyle göstereyim. Mutasyon cennet papağanı. Kafes büyüklüğü şöyle bir şey olsa yeter bence. Çünkü bizde böyle bir şey vardı. Ee, şimdi hemen değiştirelim. Siz de o arada görün. Suyunu değiştireceğiz. Yemi kalacak. Zaten yeminin nasıl değiştirildiğini tamam koyacağım, bekle.
Ben koyayım mı suyunu?
Dur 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 dur. Evet. Şimdi kuşumuz burada olmalı. Çıkan çöpleri, şeyleri şöyle bir poşet alsanız yeterli. Arkadaşlar bir de kuşunuz çok fazla, eğer cennet papağanı, muhabbet kuşu veya sultan papağanı ise kuşunuz çok fazla şey yapabilir. Ee, yemlerini dökebilir, tüylerini dökebilir, etrafı saçabilir. Bir de bunlarda dikkat edilmesi gereken şey, yalnız bırakılmamalı bir odada. Eğer yalnız bırakırsanız ya perdeyi yer, ya oradaki köpük şey yer, tavanlarınız, onları yer. O birazcık sıkıntı. Muhabbet kuşları, sultan papağanları ve cennet papağanları için ben böyle bir kafes aldım. Kafes diyorum, tül aldım. Bunu böyle geçireceğiz en son. Şimdi hemen o temizliğe geçelim. Temizliğe geçelim. Şöyle gazetemiz. İlla gazeteye gerek yok. Herhangi bir kağıt da olur arkadaşlar. İlla gazete diye bir şart yok. Altını çıkartıyorsunuz. Evet, Ela yardımcı oluyor bize burada. Şöyle. Evet. Şimdi böyle temizledik. Gördüğünüz üzere. Şimdi Ela bez verdi. Kamerayı çok fazla sallama. Şöyle bezleriyle de kakalarını temizlersek.
Bez yardımıyla olur, ıslak mendil yardımıyla olur. Olur yani. Şöyle bir şeyle de şöyle yaparsak. Evet, şimdi de gazete şeyimize geldik. Hepsini koyarsanız o oradan bakın böyle çıkar. Onun yerine şöyle yırtın arkadaşlar. Mesela bakın bu tam öyle şeylik. Şuradan gözüken, bakın şurada gözüken yerler var ya, şurasını yırtın mesela. Hı. Getirin koyun içine arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Çıkıyor mu? Birazcık daha yırtın. Tamam, çıkıyor mu? Tekrardan birazcık daha yırtın. Hı. Artık çıkmaz zaten. Siz de görüyorsunuz. Yırttığımız parçaları o gösterdiğimiz poşetimize atıyoruz. Bu şekilde, şu şekilde yani. Cennet papağanları küçük olduğu için o kadar büyük kafes almanıza gerek yok. Sultan papağanları gibi büyük değil cennet papağanları. Sultan papağanlarına büyük kafes alın mümkünse. Eğer sultan papağanınız varsa yani. Şimdi her şeyini temizledik. Evet, gördüğünüz gibi şurası şöyle. İçi full pislik. Bir de oyuncak da gerekiyor cennet papağanları veya sultan papağanları veya muhabbet kuşları için. Ben sadece onlarla ilgileniyorum çünkü. Ee, oyuncağını şöyle kafesin kenarına asarsanız güzel olur. Ee, şimdi kafesimizi temizledik. Bakımını yaptık. Şimdi kafesi takmaya geldi sıra. Şimdi şu şekilde takacağız. Sulu dolduracağız. Bekleyelim. Bu şekilde takarsak şöyle şunları aşağı indirerek bu işi becerebileceğimizi düşünüyorum ben. Hı, evet. Bu şekilde e, şey yapabiliriz. Ben daha yeni geldim. Ne ara kakanı yaptın ya. Şimdi şuradan suluğunu çıkartalım.
Hı? Bir şey olmaz. Şöyle gelin arkadaşlar, suyunu da şu lavaboya bırakalım. Suyunu şu lavaboya şöyle dökelim. Bakın suyu bu kadar kalmış. Şimdi suyu lavaboya açıyoruz. Herhangi bir su da olsa olur arkadaşlar. Öyle büyük şey sularını koymanıza gerek yok. Su iz yapmış mı? Yapmamış. Evet, görüyorsunuz zaten. Su iz yapmamış. Tekrardan getiriyoruz. Kafesimize takıyoruz. Bu şekilde şöyle bir yerde olsa güzel olur. Çünkü ben onun orasına tünek de koydum. Hatta durun. Neyse orada kalsın o ya. Çok uğraştırır. Evet, tünek de var zaten. Tüneği de yerini biliyor kuş. Ve kafes düzeni böyle olmalı. Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın. Şu anda bir işimiz var. Evet, kafes düzeni böyle olmalı. Burada sularımız dolu. İşte diş fırçası. Diş fırçasını hatta şöyle sıkalım. Diş fırçasını da şöyle şey yaparsak tamam. Kuşumuz böyle. Şu küçük yemlik olmasa da olur. Ben sonradan koydum onu, çok aç kalıyor diye. Onu da yemi bitmiş zaten. Papağanlar için yem önerim muhabbet kuşu yemi olabilir. Sıkıntı olmaz. Ama yani zaten bakın bu muhabbet kuşu yemi. Şöyle netleştireyim, durun hatta. Evet, bakın muhabbet kuşu yemi. Ee, içinde küçük çekirdekleri var. Çekirdek zaten biliyorsunuz papağanın olmazsa olmazı. Çekirdek zaten papağanın olmazsa olmazı. Onun haricinde aynasını takın. Merdiveni vardı bizde. Ben onu şey yaptım da. Merdiveni takın. Ama mümkünse ben plastik taktım. Evde tahta yoktu. Tahta tünek takın. Tahta tünek ayağınızda, kuşun ayağındaki mantarı alır. Şey yapar. Ben de alacağım tahta tünek. Hmm. Onun haricinde yem burada var zaten. Muhabbet kuşu yemi, içindeki siyah gördüklerinizde çekirdekler. Kavrulmamış çekirdek olması çok önemli. Diğerinde bilmiyorum ne olur. Ben hiç yedirmedim kuşuma. Eğer cennet papağanlarını besliyorsanız tropikal kuş bunlar. E, koyduğunuz meyveyi yiyebilirler. Portakal, mandalina, muz, işte kivi, mango gibi şeyleri yiyebilirler. Ben koymadım. Elma da yerler. Hmm.
Konuşabilirler. Ele alışabilirler ama güven eksikliği vardır. Muhabbet kuşları gibi değildir bunlar. Güven eksiklikleri vardır. Hemen ele alışmazlar öyle. Ee, onun haricinde anlatmak istediğim bir şey yok. Şimdi videoyu kapatayım. Ela bir şey diyecekmiş desin.
Arkadaşlar e, kuşunuz eğer ki bir yerde kaçtığı zaman onu e, hani mesela karanlıkta kaçtığı zaman bir de lamba açık olduğu zaman her zaman o lambayı kapatıp kuşunuzu yakalayabilirsiniz. Çünkü e, karanlık olunca kuşlar göremez.
Evet, yarı kör oldukları için. Ee, arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Alttan kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.